Arkadaşlar yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi size Oxfam, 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 Oxfam diye bir yardım kuruluşu göstereceğim. İşte malum burada yardım kuruluşları var. Charity diyorlar. Bu Afrika'ya yardım ediyor. Tamam mı? Afrika'ya yardım ediyor fakat e, orada şey çıktı. Ne derler? Bir skandal çıktı. E, Afrikalı kadınlara yardımı, e, e, bazı yardımları seks karşılığı yapıyormuş. E, ondan sonra e, o patladı. Şöyle bir gireceğim. Evet. Şurası. Ee, şöyle. Bu kitaplarla ilgili işte eski eşyalar falan var. Aa, görebiliyor musunuz? Şöyle güneş tersten geliyor Oxfam. Şöyle. Evet. Devam edelim. Aa, evet arkadaşlar. Şu beyaz dükkan. Yani e, demek istediğimiz o ki Afrika'yı önce aç bırakıyorlar, değerlerini alıyorlar, madenlerini, değerli madenlerini, işte e, bir takım şeylerini alıyorlar. Sonradan onlara göstermelik yardım yapıyorlar. E, yardım yaparken de yardımı suistimal ediyorlar. İstismar ediyorlar. İşte kadınları taciz ediyorlar. Yani ee, ne derlerdi ona ya? Ne Şam'ın şekerini arabı, yani gölge, pardon. Gölge etme, başka ihsan istemem. Ya senin yardımına ihtiyacı yok ki. Bırak adamın madenlerini. İşte mesela bu şey kuyu kaç, e, kuyu açma. Afrika'da e, kuyu açma. E, işte para toparlanıyor. Buradan da para toparlanıyor. Yani Avrupa'dan da para toparlanıyor. Bırak adam kendi kuyusunu açar ya. Yani adamın altınını alıyorsun. Değerli madeni eşyalarını, e, madeni e, madenlerini alıyorsun. E, onlara karşılığı gram olmayan şeylerde bulunuyorsun, yardımlarda bulunuyorsun. Hani meşhur var ya o söz, bize geldi diyor beyaz adam diyor. E, İncil'i verdi diyor. Gözlerimizi kapadık diyor. İncil'i verdi diyor. Elimizdeki elması aldı diyor. Ya pardon, İncil'i verdi. Gözlerimizi kapadığımızda, açtığımızda diyor elimizde İncil vardı ama diyor elmas gitmişti diyor. Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar, yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Geçerken gördüm Oxfam, Oxfam Yardım Kuruluşu'nu, Charity Kuruluşu'nu. Ee, işte bir, bir ara skandal olmuştu. Tabii bilinen skandal, bilinmeyenler de var. Ee, yardım kuruluşu yardımlarını Afrika'da, o sömürdükleri Afrika'da e, kadınları e, kadınları taciz ederek, kadınlara işte yardım karşılığında seks alarak şey yapmış, e, istismar etmiş. Onu paylaşayım dedim.